Selamünaleyküm. Bangladeş'teyiz. Türkiye'den binlerce kilometre ötede bir cami inşaatımızı ziyarete geldik. Mescid-i Takva 2 camimizi görmeye, çalışmaların nasıl gittiğini burada gözlemlemeye geldik. Şöyle yakından bakalım. Allah'a hamdolsun. Bangladeşli Müslümanların estetik kabiliyetleri çok yüksek. Çok güzel imaretler icra ediyorlar. Burası böyle bir avlusu olacak. İçeride İnşallah yaklaşık 200 civarında, kapalı alanda 200 civarında Müslüman kardeşimiz namaz kılabilecek. Bu camiler sadece ibadet için kullanılan yerler değil. Aynı zamanda sabah ve öğlen Kur'an-ı Kerim dersleri veriliyor burada. Okul dersleri de alınabiliyor burada. Bir takım cemiyetlerde, düğünlerde, cenazelerde buradaki yakın köylerdeki kardeşlerimizin buluşma noktaları buralar. Burası da bayağı bir güzel, büyük bir cami. Camimiz ateş tuğladan örülüyor. Temelleri tabii ki beton. Burada böyle şadırvan ve lavabolar için ayrı bir bölme var. Buraya şadırvanlar gelecek. Şuraya da şadırvanlar gelecek. Burada da lavabolar var. Üç göz lavabo var burada. Hamdolsun oldukça kullanışlı, güzel bir mescit. Bangladeş'teki Mescid-i Takva 2 camimizin olduğu köydeyiz. Camiyi biraz önce size tarif etmeye çalışmıştım. İnşaatı devam ediyor. O köyün şu anda kullanılan eski mescidindeyiz. İmamımız Muhammed Razu kardeşimiz. Ondan kısa bir tilavet rica ettim, istirham ettim. Şimdi onu dinleyeceğiz inşallah. Buyur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. صدق الله العظيم.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olasın. Ağzına sağlık. Evet, hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Rabbim razı olsun. Binlerce kilometre öteden hayırseverlerimizin destekleri ve katkılarıyla Bangladeş'te bir köye geldik. Burada elhamdülillah kardeşlerimizle hemhal olduk. İmamımızın o güzel sesini de dinlemiş olduk. Bu hayır sahiplerine çok teşekkür ediyoruz. Buraya çok güzel bir cami kazandıracağız. Allah hepsinden razı olsun.